<laughs> Harbiden lan. L G B T gibi olmuş.
L P G lider.
<laughs> Oğlum o senin yüzünden arabadan düştüm, senin yüzünden. Olsun, üç kişi de gideriz.
Ayakları salladılar aşağıya.
İhbarı aldık. Neyle gidiyoruz?
Ben tutulurum abi sağdan soldan.
Nasıl gidiyor bu ileriye? Şu tuşlarla mı? Heh, buldum tamam. Eski G T A Vice City düzeni.
Pardon.
Burada bir şey var. Ne varmış burada?
Hmm.
Konu neymiş? <laughs> Bundan konu ne anlaşılır ya?
<chuckles>
Ne var lan burada konu? İşte devletin gücü, konular helikopter gönderiyor. O kadar gelişmiş bir ülke.
Ey gidi be.
Ay, ey gidi be, yiğidim be.
Dur insanlara biraz tepeden bakayım. Oğlum çok iyi lan. Aa, bizim Boğaz Köprüsü değil mi lan o?
Aa.
Bizim Boğaz Köprüsü değil mi lan o? F S M değil mi o?
Abi kusura bakma kendim, kendim tutamadım.
Maslak. Burası Maslak lan.
Harbiden ha.
Harbiden ha.
Maslak, şurası da F S M Köprüsü.
<chuckles> Aynen.
Vay be, şurada belediye binası var. Vay be. İniyorum. İnemiyorum. Havada kaldım.
Şu, abi şu binanın üstüne inek ya. En büyüğü var ya.
En büyüğü mü? Hadi gidelim.
Hı.
Gidiyorum.
Abi, abi konulara kim bakacak?
Ya bir tur atalım, ondan sonra şey yaparız.
<chuckles>
Ateş falan edebilsek güzel olurdu da ateş edemiyoruz. Oo, helikopter alanı da varmış ha. Tutturabilirsem iyi.
Tutturursun abi koca yer.
Kolay değil lan. Yapabilir miyim?
Yaptın yaptın. İn.
İnmiyor lan. İlla hareket ediyor. Ananı s-
İyi ki helikopter pilotu değilmişsin.
Oğlum eğitimsiz bu kadar.
<chuckles>
Bence gayet başarılı. Ha. Düşme lan. Şu kata bir daha çık. Hı. Uçtunuz mu lan aşağıya yoksa?
Hı hı.
Bir, biri aşağı uçtu herhalde.
<chuckles> Ben düşerim.
<laughs>
Ben kesin kesin ben düşmüşümdür.
Bakayım kaç kişiyiz şu an. Ha, ikiniz de buradasınız ya. Helikopter de burada.
Abo.
Atlasana be abi aşağı, ne oluyor?
Direkt ölüyor.
Allah Allah.
Ha.
Paraşüt, paraşüt vardır.
Yok. Paraşüt alınıyor mu bilmiyorum.
Yun- Yunuslar ölmez.
Paraşüt diye bir şey var mı seçeneklerde bilmiyorum ki. Bir bakayım mı?
Onun, onun, abi sen atlasan ben de atlarım.
<laughs>
Paraşütün İngilizcesi de paraşüt değil mi?
Evet.
Bakın bakın şu.
Para, paraç,
Aha paraşüt.
Nerede?
paraşüte.
Ka- kaçta? Görebiliyor musunuz? Ben şu an
Elimle gösteriyorum.
<laughs> Abi aşağıda aşağıda.
<laughs>
Ben de elime gösteriyorum. Abi aşağıda.
Oğlum sağdaki bir sağ buldum, gördüm gördüm.
Alttan alttan altıncı mı ne?
Sol sağ. Paraşüte.
Aldım, atlıyorum.
Şimdi paraşütü seç abi. Yok mu?
Seçilmiyor. Seçimlerde yok. Deniyoruz.
Başka bir şey.
Atla bakalım.
Ne güzel de bir deneme değil mi?
Abi bir şeye bas. Tuşlara bas ha.
Aha tamam çıktı.
Açtı.
Abi erken bastın ya.
Abo.
Aha gay paraşüt.
Ne bileyim oğlum, korkudan hemen bastım ama yükseklik korkum var.
Gay, gay paraşüt almışız.
<laughs> Harbiden lan. L G B T gibi olmuş.
L P G'liyiz artık.
<laughs> Oğlum o.
Allah.
Oğlum gene <laughs>
Aman ya.
<laughs>
paraşüt de kafası düştü ama. Hayır, arkamdan siz de atlamışsınız, siz de paraşüt yok, siz de öldünüz.
Ee? <chuckles> Biz de böyle.
Ben şeyden tutunuyordum abi. Paraşütün tutunuyordum.
Baksana abi, burada duruyor helikopter hazır. Şimdi gönderiyorum buna ya.
Abi video bitti mi şimdi?
Ne?
Video bitti mi?
Yo, oynuyoruz. Görevlere bakıyoruz. Bir helikopterle gezinti yaptık.
Ha tamam. Tamam.
Hmm.
Ben bir işimle geleyim oğlum.
<laughs> İyice gel hadi.
<chuckles>
Kediyle dolaşalım biraz da ya. Helikopter için çekici istedim. Bakalım çekici helikopter alabilecek mi?
Aha. Aha.
Çok merak ediyorum şu an.
Evet. Dilimi kırdım. Ee,
Bakayım çekici helikopteri alabilecek mi? Çekici birine ezdi gelirken ya. Aa, yükledi lan helikopteri. Kedi.
aldı.
Vallahi aldı. Helal olsun.
Bakalım nasıl götürüyor. Ee,
Bağlı ama gözükmüyor herhalde. Ne bileyim. Ama aldı buradan. Hadi gidelim beyler. Biraz da kediyle gidelim.
gidelim abi. Turuncu kafa atla.
Gelmezsen gelme, almayacağım. Alt devreyi beğenmedim ben bunu. Karakolda beklesin o.
Ver yanı, ver yanı.
Çok yanlıyor ya bu, baksana. Aşırı dönüyor. U atıyor hep.
Abi tam, tam tersine kıramıyor mu?
Hep U atıyor. Bir kere kırdıktan sonra mı? Bak bir daha yap.
Yani kır hemen tersine dön.
Baksana böyle oluyor.
Allah Allah.
Aşırı kayıyor ya. Ben sol yaptım, sağa doğru gene tam manevra yaptı.
Ee,
Sağ sol yapayım bakayım.
Böyle oluyor. Az siktir. Adam ezdik işte yanlayak derken. İşte yanlamanın tehlikeleri arkadaşlar. Kamu spotu bu. Yanlayınca ne polis bile olsan bunlar oluyor.
Aynen öyle.
Bilin diye yaptık.
Aynen öyle.
Bilin diye yaptık yani.
Yanlamıyorum.
Şöyle bakalım ya. Bak kadın boynun kadın boynunu eğmiş.
Abi bunlar bize saldırır. Bunlar bize saldırır.
Bunlardan muhtemelen uyuşturucu pazarlığı yapıyorlar. Şuna bakacağım direkt. Oğlum ona bakayım dedim, öbürü kaçtı.
Bunlarda kesin silah vardır. Bunlar bize saldırır. Bak bunda var. Morluda.
Şunu, şunu ben bir patlatsam bir tane arka kaos olur mu acaba? Bak uyuşturucu testi yapacağım, kesin kaçacak. Niye kaçmadı? Adam gibi giyin.
<chuckles> Şapkası düştü.
Uyuşturucu da yokmuş üstünde.
Ön yargı.
Hani biraz ön yargılı davrandım.
Evet. Ön yargı kötü bir şeydir.
Ya birazcık da şey ya, çekinsinler, ürksünler yani, onu istiyorum yani.
Doğru.
Devletten biraz çekinsinler bir şey yapmaya. Sert yüzünü de görsünler yani devletin.
Aynen öyle abi.
Bak bak bak, bunlar bir şey, aralarında bir şey verip alıp verdiler. Dur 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 dur. Bak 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 motherfucker falan diyor.
Aha.
Şu, sen o devrem sen git onun peşine, ben şunun üstünü arayacağım.
Ana avrat sövdü.
Ben de ona bağırdım. Ne var lan üstünde? Alamadınız mı onu?
Bakalım. Ee, hiçbir şey yok.
Uyuşturucu ses.
Uyuşturucu içmiş.
Gözlerden belli zaten. Baksana gözlüğün içinden bile gözler şöyle. Gözde sırf ondan takmıştır ha. Belli olmasın diye.
Ee, Allah Allah.
Uyuşturucu. Yok. Test de boş. Onu doğuştan müptezel herhalde bu. <laughs> Gövdesine bakayım.
<chuckles> Bir daha bir daha ara belki çıkar abi.
<laughs> Arantısı var mı bakalım mı? iki bin doğumlu. Yakalama emri de yok. Yapacak bir şey yok mu? Gönderiyor. Ama arkadaşı bunun yüzünden öbürü kaçtı. Arkadaşına da böyle şey yapma.
Allah.
Bunu, bu, bunun yüzünden öbürü kaçtı.
Ya Hacı dayıya niye vurdun ya?
Biri kaçtı. Bak hala kaçıyor bizimkilerden.
Abi bu G T A'yı biraz daha oynarsam var ya kötü olacağım.
<laughs>
<chuckles>
Ha bak, biz, bak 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 bizimkiler hala kovalıyor.
Herkes sokalıyor.
Bu kaçtı işte onun yüzüne. Ondan sinirlendim.
Kır önünü abi.
Ya siz
Oğlum yakalasanıza la.
Ez ya şunu ez abi artık ya yeter ya. Bıktık ya.
Abi.
Oğlum önünüzden geleceğiz.
Bak bak bak.
Bıktık ya.
Ozan abi tutamıyor ki.
Oğlum ben kiloluyum.
Bak şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Bak bu bu adam mal. Asiktir biraz sağ <laughs> dur dur dur.
Abi ne yaptı?
Şov yapayım dedim de ondan bana doğru gelecek ya. Durdurmadan atlamışım arabayı. Senin yüzünden arabadan düştüm senin yüzünden. <laughs> Bunu ara rezil ettin beni millete.
Reis bu ne görevse adamsın öyle. Adam arabadan attı.
Rezil et.
Adam usta ya.
Fenayım ya.
<laughs> Ya.
Gö- Ya görevime şeyim biraz biliyor musun? Böyle görevi yaparken kendim kaybediyorum bazen.
Kafa sürükleniyor.
Ağzı yüzü yerde, yerinde süründü.
Ya bizim kıyafetler biraz koruyucu ya, ona güvendim.
Eyvallah.
Oğlum her yerde bir şeyler yapıyorlar ya bak. Seçin birini. Hangisi sizce? Hangisi?
Morlu.
İkisi de.
Morlu.
Lan, şunun bir üstünü ben mi?
Abi bu gay galiba ha, hareketleri gördün mü?
Ha. Hemen de arkasını döndü zaten bir tırsmadım değil.
Bence pazarlık yapıyorlardı bunlar.
Dur şuna da bakalım bir.
Tek seans yüz, çift seans yüz elli. Tornavida. Hırsız bunlar ha.
Yok bunun öbürününki.
Hem hırsız hem gay.
Bak terörist maskesi var. Bir maske de var ha bunlarda.
Terörist maskesi. Abi bunlar hırsız.
Lan bir bunlar vardır bunlarda bu ayaklar. Şunun bir testi yapılsın da. Dün fa- dünden falan bir içmişlerse ka- fazla.
Tayfun yapmayalım.
Ne abi?
Bak uyuşturucu çıkar bunlarda inşallah dedim de bunda hiçbir şey yok.
Ha.
İpne bak sinir etti beni ya. Şunda çıksın bari ya. Şunlara bir şey kitlemem lazım benim. Bu da negatif. Tamam defolun lan.
Abi trafik cezası yaz.
Hı?
Trafik cezası yaz. Yoldan yürüyor diye.
Ya kanunsuz da iş yapmak istemiyorum şimdi. Yani olanı yazayım diyorum da. Şuraya bir kolaçan edin. Yaya gezin. Ben şuralara bakacağım. İki iki ayrıldık. Hey yo.
Eyo.
Hey yo.
Eyo.
Var mı dikkatinizi çeken bir tip? Hepsi dikkat çekiyor gerçi bunların da.
Oh.
Bak. Gördün mü? Küfür ediyor. Hiç saygı yok polise ya. Hiç yok.
Harbiden ya. Terbiyesiz.
Dur oğlum dur, ne oldu? Arabadan inince bir arabadan inince bir lan hala he.
Orada bir geri vites gördüm.
Alkol belirtisi.
Al.
Abi adam mı düdüklüyorsun? Ne yapıyorsun öyle?
<laughs> Al.
Hı.
Silah çıktı üstünden.
Aa,
Vay, yatır hemen.
Hemen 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 hemen.
yatır aşağı.
bin beş yüz puan.
Hemen hemen tutsana şunu. Tak kelepçe şunu hemen. Hop, devlet için kısa günün kârı. Devlet sayesinde bir silah daha kazandı kardeş. Bir karakol. Gelsin alsın.
Karakol gel yeğenim.
Ayak işlerini biz yapmayalım yani. O da silah almışız.
Harbi ya.
Atla babuş.
Atla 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 atla. Sen bunun başına bekle karakol gelene kadar.
Atla babuşka. Ver yana ver yana.
Ver.
Ver yana abi.
Bu ne deli deli koşuyor lan.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Bu ne ya, kocaman poposu var.
Bu ne niye koşuyor?
Götünü eritmeye çalışıyordur abi.
Bak bak bak. Olabilir, spor mu yapıyor acaba? Oo dur şu.
Abi bakalım ona, ona ya. Aa.
Kadına mı?
He.
İki kişi koşmaya başladılar şimdi de. Ne lan bu ta şifre mi acaba?
Avrasya koşusu.
<laughs>
Birini ez, diğerini de yakala.
Lan oğlum önünü, önünü keseyim diyorum. Geldiğim gibi öbür tarafa koşmaya başlıyor.
Ha. Ez bence abi.
Ezeyim mi? Araba tamponu kırar lan burada.
Abi yazdık yazdık. Allah kadınsın öldü.
Ezmedim lan, kendi kendine atladı.
Öldü abi kadın öldü.
Yok lan yok, kendi kendine atladı. Dur lan. Dur dediysem dur. Bekle. Kontrol edeceğiz, bekle.
Çok rüküş. Yıldız Tilbe gibi giyinmiş.
Kim arayacak üstünü?
Ben ben arayayım.
Tabii ki ben.
Hadi ara bakalım. Zaten kadın kadın.
Abi yasladım da kadına yasladım resmen ya.
Kadına taktı, kadına taktı kafayı.
<chuckles>
Ayıp, ayıptır.
Aa silah. Oğlum bu kadında iki tane birden silah var lan. Ne yapalım?
Abi göt, götüne koymuş. Götü o yüzden büyük.
Baktım, sen anladın zaten bakınca direkt.
Ya. Uyuşturucu da vardır bunda.
Senin için dövmüyorum, direkt tutuklayacağım. Hadi tutukla bakalım, hadi onu da sana bırakıyorum. Hadi lan tutukla oğlum.
Tayfun. Tayfun ne yapıyor Tayfun?
Abi sen yapıyorsun sen. Ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Uyuşturucusuna da bak. Hep de bir aynı kişiye ilgileniyor baksana.
Bakalım ne varmış.
Uyuşturucu yok.
İyi.
Tamam, karakol gelene kadar biriniz bekleyin.
Okey.
İyi ki bekleyin dedim ha. Mer mer merkezde bir ihbar pasladı bize.
Zaten uysal bir şey olmaz.
Silahlı bir konu var şu an elimizde.
Ver yanı, ver yanı. Ah, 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 ah. Abi Mamak'la bir bağlantın oldu mu hayatın boyunca?
Yok be. Biz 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 çılgın Balıkesirliyiz.
Nasıl bağlantın olmadı ya? Ya nasıl Mamak'la bağlantın olmadı?
Bir arkadaşım sayesinde oldu.
<laughs>
Ne varmış burada? Silahlı bir şahıs varmış. İhbarı veren gün şu ihbarcıyla bir görüşelim. Sen verdin ha. Oğlum elini sallasana gelmişiz. Tamam.
Abi
İhbarın gizli kalacak tamam. He.
iş atıyor bize.
Sahte ihbar da vermiş olabilir abi. Bir de silahlı milahlı demiş.
Karı iş atıyor bize.
Var diyor birisi ama bakalım kontrol edelim. Atlayın. Atlayın böyle silahlı. Ona göre.
Bu Amerikan ya neymiş böyle ya?
Vallahi herkes silahlı ya. Bu ne ya? Aa, her üç kişiden birinde silah var arkadaş.
Harbiden ha.
Polisten daha silahlılar anasını satayım.
Gözünü seveyim Türkiye'nin. İyi ki Amerika'da doğmamış.
Uyuşturucu da çok fazla. Ya uyuşturucuya silah çıkıyor yani.
Eyvallah.
Üç adamdan birinde ya uyuşturucu var ya silah var. Hani ya da hiçbir şey.
Adamlar da yasal abi.
Dur. Bu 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 gördüm gördüm adam pas geçti. Silah gördüm elinde. Tamam, tarife doyuyor.
Bence iyi gidi be.
Bu mu? Yok bu değil lan.
İyi gidi.
Bu değil bu değil bu değil.
Ya kaçıyor ama.
Kaf kafamı karıştırdı. Ben, vallahi ben de belinden bir şey çıkardı. Aa bu. Bu mu lan? Yok bu da değil.
Değmezsin Allah.
Bu olsaydı kırmızı tişörtlü diye direkt beyan ederlerdi. Oğlum nerede bu lavuk?
Kırmızı şortlu.
Lan araba sıkıştı ya. Nerede bu ya? Alt yolda mı acaba?
Oo, oo, ıh. Ay ay.
Dur. Bu, bakın bakalım burada biri var mı?
Oh.
Girelim içeriye. Aşağıda bir şey gördüm gibi.
Nerede?
Abi in.
İyi, gidiyorum bakalım. Bunlar da değil.
İn in in. Sağa, sağa git. Devam.
Nerede gördün ha? Düz mü?
Düz devam ki.
Nerede?
Bu aşağılarda bir yerde bir şey görmüştüm.
Şurası mı acaba? Şurada da bir yer var.
Hmm.
Vay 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 vay.
Bu alanda da yok. Nerede lan bu lavuk?
Ya.
Nerede lan bu lavuk?
Hangisi ya? Yok ha.
Oh. Ay.
Sağdan şu yola inmeye çalışayım bir de. Bağlantı yoluna.
Abi.
Evet. Tamam.
Ben yatsam nasıl olur ya?
Tamam tamam. Biz de şey yaparız şimdi bakayım. Aa burada, aa burada bulduk.
Aha.
<laughs> Bulduk, kesin bulduk.
Ana.
<laughs> Farları indirdi aşağı.
İhbarı kapatalım bakalım.
Kesin bu. Şunu kesek de sonra yatarız.
Taktik taktiği söyleyin. Arabayla mı ezeyim yoksa çatara patara girelim.
Bence araba, abi arabayla arabayla direkt ez temiz olsun.
Öyle mi diyorsun?
Arka camı çatlattı.
Yo.
Neyse gerek kalmadı.
Aa, bana diyorsunuz da siz sıkıyorsunuz.
Ben buldum zaten.
<laughs>
Abi bu adam çok feci saldırıyor.
Çok iyi.
Oo.
Öldü.
<laughs>
<laughs>
Pardon ya, elim kaydı.
Mission completed. Adam delik deşik etti arabayı.
Bu iş burada biter. Evet.
Arabayı mahvetti ya harbiden. Millet hep devlet malına zarar. Şunu da bir cenaze aracı gönderelim.
E bu arabanın parasını kimden alacağız?
Allah akrabaları ödesin.
Akrabalar öder ya. Sıkıntı yok.
Miras olarak borç.
Aynen. Aynen. Hayırsız bir evlat zaten.
Benim benim
Polise sıkabiliyorsan.
Be- belli belli.
benim geleceğim.
<laughs>
<laughs> Çocuklar diyecek babam ölüyor bana bir şey kalacak. Bir bakacak bir milyon borç.
Borç. Cenaze ekibi de hazırda bekliyormuş herhalde. Biz konuya hangi ekip gidiyor diye soruyorlar. Bakıyorlar bizim ekip.
Tamam sıkıntı yok o zaman.
Bir, bir <laughs> cenaze ekibinin arkasından gönderiyorlar.
Harbi arkamızda cenaze ekibi geziyor.
<laughs>
Bunlar yüzünden çok çalışıyoruz diyorlar. Sahilde şöyle bir sahilde bir şey yapalım. Duman attıralım.
Heh,
Abi dere değil mi burası ya?
Ha, dere artık neyse. Koyda su var sonuçta yani. Mes- mesai bitirelim, şurada bitirelim mesai son şeyimizi.
Hey gidi be.
Güzel ama ha. Değil mi? Grafikleri iyi
Güzel.
çok güzel.
değil mi?
Çok güzel.
Baksana gerçi.
Biraz bok kokusu, <laughs> biraz bok kokusu var ama güzel.
Valla bütün şehir buradan akıyor herhalde. Dur şunlara bakayım bir lan.
Muhtemelen. Aa çadır kurmuş adamlar.
Arkamızdan e, arkamızdan bir şey aa şurada.
Abi çadıra bir sıksana, adam var mı içinde?
Denedim onu ya. Genelde yoklar ama yine de bir şöyle bir ben de pompalı sıkayım da saçmalar girsin bir tarafına. Yok.
Kimse yok.
Burada şunun başında duruyorlar iki kişi. Kaybolun lan.
Aa. Aa.
Koltukta var lan oturacaksanız.
Abi suya girsene ya, yüzüyor mu?
Hı?
Yok yüzmez. Yüzüyor. Abi ne yaptın bana?
<laughs>
Belimi kırdın.
Güreşelim dedim ya. Güreşelim dedim. Soğuk ya, hava soğuk. Vallahi gireceğim de. Buz gibi.
Islanıyor mu acaba, bir girsene.
Üşürüm üşürüm.
Üşümezsin abi üşümezsin.
Hı?
Videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Doğan abi.
Herkese iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz.
İnş.
Atlıyorum suya. Videoyu bitirdim zaten.
Atla.
Burada.
Atla.
Ya derin değilmiş ki oğlum bu.
Amına koyayım ben de.
<laughs> Sabah, sabahtan beri rolleniyoruz.
<laughs>
<laughs>
Tamam, çok soka doğru. Ha, tamam.
Su diz boyunda lan. Bu ne oğlum?
Harbiden.
Ha, ben de de- derin sandım ya.
Ben de derin sandım. Ama boş boşuna rollenmişiz iki saat.
Sana bir şey göstersem kasıktan dize kadar.
İyi pek yedik ha. Oy.
Görüşürüz abi.
Yeter amına koyayım. İhbar verip duruyor.
Ne yapalım o zaman, bitirelim artık bence ya.
<laughs>
Abi şurada bir tane topuklu ayakkabı şey var ya haritada.
Aha.
Kerhane mi orası?
A- Aynen. Bir dahaki şeyde oraya e, denetlemeye girelim.
He.
Aklıma gelmedi bak benim o.
Denetleyip ne yapacağız? Kondom takıyor musunuz?
Ama o bizim için problem olabilir ya.
Ney?
Bizim için hani görüntüde öyle şeyler verirse belki problem olabilir.
Harbiden.
Ona bir çözüm bulma, bak, bulmaya çalışırım ya da keserim orayı. Arabanın ön camlarını patlattım. Pustu gösteriyordu.
Aha, İçeride ne var ki? Bir bakak abi ya şimdi.
Sonra bakarız.
İyi tamam.
Siz bakın abi siz. Abi kaç kaç. Ozan abi kaç, bomba attı haber de vermiyor bak.
<chuckles>
<laughs> Ateş etmeden patlamıyor.
Öyle değil.
Ateş ediyorum her seferinde. Süresi yok.
Oo,
Aman yarabbim.
çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi.
Hangi hangisi hangisini havaya uçuralım? Merak ettiniz.
Abi alışveriş arabasını.
Yoksa şu şey mi? Buradan hareket eder mi bakalım mı?
Abi ben yatayım siz oynayın.
Çok iyi.
Gel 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 buraya gel. Allah havaya uçarsınız.
O patlamaz ki, patlamış zaten.
Hiç hareket etmedi ya. Ne oluyor lan chat?
Doğru. Aha.
Onu onu nasıl adam da Tarzan gibi geliyor.
Amını sikeyim.
İkisini de kafadan vurdum.
Avradını siktiğime bak ya. Yukarıdan sıkıyor.
Evinizi tararım ha.
Ey gidi be.
Kapan kapanış yapacak mıyız abi?
Bizimkiler bir bizimki tar. Yaptım yaptım kapanışı ben, sen çıkabilirsin.
Ha tamam. Tamam abi o zaman. Ben çıkıyorum abi, hadi iyi geceler size.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz Tayfun.
Görüşürüz abi.
Abi sen yatıyor musun?
Ya dokuzda kalkacağım ya, ufaktan hazırlıklarımı yapayım diyorum. bir olmuş saat. Ben o on ikide bitiriyordum, bir olmuş.
Ee, eyvallah.
Sen de dinlen.
Aa,
Artık bir dahaki izin gününe denk gelirsek hep beraber gene gireriz.
olur.
En kötü iki ama yakalarsak üç.
Okey.
Ya Overwatch'ın multiplayer oynayalım diyecektim. Biraz şey olur diye. Onda biraz başarılı olmak gerekiyor. Şu an bir kitlemiz de yok. Sohbetimize gelen de kimse yok olmadığı için. Bir de hafızam yok videolardan.
Ee,
Biraz daha şunu yapalım da sonra ona geçeriz.
ee,
Hep beraber oynarız.
okey.
Bir şey diyor mu? Hadi kaçalım.
Abi görüşürük. İyi geceler. Allah'a emanet.
Hadi Ozucuğum görüşürüz.
Eyvallah abi görüşürüz.
Cam, camlar iyi dökülüyor ama. Kimse kalmadı. Herkes çıktı. Ha?